Dijital dünya hızla ilerliyor ve evlerimiz ve ofislerimizdeki kablosuz ağların kapasitesi artık dijital ihtiyaçlarımıza yetişemiyor ama güzel çözümler de var. T P-Link'ten hem bugünün hem de yarının yüksek internet performansı beklentisini karşılamak üzere yeni Archer B E beş yüz elli modeli bugün bizlerle birlikte. Bu cihazı standart bir router olarak düşünmemek lazım. Wi-Fi yedi standardını destekleyen, performansı ve özellikleriyle dikkat çeken üç bantlı bir Wi-Fi router. Toplamda dokuz bin iki yüz on dört megabit'e varan teorik kablosuz hızlar sunabiliyor ve bu sayede dört K yayınlar, online oyunlar için geniş bant ağ bağlantısı sağlıyor. Wi-Fi yedinin Multilink Operation gibi yenilikçi özellikleri sayesinde daha düşük gecikme ve artırılmış ağ verimliliği vaat ediyor. Yani böylece artık çevremizdeki tüm cihazlar da Wi-Fi yedi uyumlu olmaya başlamışken bu cihaz onları besleyebiliyor. Ayrıca önemli bir detay, cihazın arka panelindeki iki buçuk gigabit, gigabit portu oluyor. Bu da oyun yayıncılarının ellerini bir hayli rahatlatacak olan bir detay. Yine cihazda Easy Mesh uyumluluğu da mevcut ve bu sayede sorunsuz bir mesh ağı kurma imkanı sağlıyor. Yalnız ucuz bir ürün değil tabii ki. Fiyatı on bin lira seviyesinde ancak akıllı evlerin ihtiyaçlarını ve yayıncıların performansını uzun yıllar boyunca karşılayacak doğru bir yatırım olacağını da kabul etmek lazım.